Come from?
They must be the hedgehog's nightmares.
I guess the badger and the hedgehog aren't very close neighbours.
Enes abi gelmeniz gerekiyor buraya. Enes abi.
Hmm.
Buraya gel.
Gelemem.
Gelirsin.
Gelemem.
Gelirsin. Gel buraya artık.
Vallahi gelemem lan.
Nereye gittin amına koyayım?
Somebody help me.
Gel gel buraya gel. Dur veriyorum kalkanı. Kutunu gel. Önce oradaki bulmacayı çözelim gel.
Şu kul şeyi alsana.
Amına koyayım gel şuraya gel.
Kutuyu şuradan al al. Kutuyu al. Hı.
Abi oradaki bulmacayı çözmeye çalışıyoruz biz. Ve bu bulmaca öyle değil.
Ne demek değil?
Ya gel abi göstereyim biraz sonra gel şuraya.
Ne var? Ne, nereye takıldınız? Ya bir şey de bensiz becerebilin artık. Yeter ya.
<laughs> Hey bunu sikeyim.
Her şeyi benden bekliyorsunuz. Ayıp birader. Ne?
İçeriye yansıtacaksın abi.
Tamam bir çekin de yansıtayım ben.
As onları oraya.
Onları demesi kolay amına koyayım. Alırsınız değil mi onları da?
Oh.
Şimdi gel mura muraya.
Tamam. Bu neymiş? First stop ne lan? Oo. Anladım.
Ya tayfa fırlatma ne amına koyayım ya. Gel Enes abi.
Hmm, okey.
Şimdi nasıl yapsak? Hı, tamam buldum. Gel abi şimdi. Ee, şimdi şuraya gel, şuraya yansıtacaksın abi. Yansıma şurası olacak. Aşağı git, hayali kalsan şuraya ver.
Yok, Samet'in durduğu yerden. Ama Samet oradan çekilmesi lazım. Hı. Şimdi Samet yukarı gel. Tamam dur. Enes abi yukarı. Enes abi Samet'in ipinden durarak buraya yansıt. Samet biraz aşağı.
Nasıl yansıtayım?
Samet biraz gerginliği atacaksın. Aşağıda duracak Samet. Samet aşağıda duracak. Sen yukarıda duracaksın abi. İpin üstünde. Dur, dur, dur abi. Dur, kutu vereceğim. Sakin. Kedi gibi davranma amına koyayım.
Suyu çekmen lazım senin ama şu an.
Yok, Enes abinin kutuya çıkıp şey yapması gerekiyor. Ben kutuyu sonra çekeceğim. Geç abi. İpi gelmeden. Ben niye uğraşıyorum ki? Samet. Şu kutuya bağlasana ipi. Sonra da yukarı at. Heh. Gelin amına koyayım yukarı.
Yürünmüyor ipte ama neyse.
Geleceğim ama. Heh. İyi bok yedi Samet.
Doğru bir bok yedi. Yukarı çıkmam lazım sonuçta. Hanzo.
Gel abi. Dur şampiyon dur. Heh. Hadi git.
Ee,
Şimdi biraz ge- gevşet, gevşet, az daha gevşet. Gevşet diyorum, geriyor. Sal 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 ipi.
sal ipi. Salacağım.
Heh.
Salacağım. Ee, o. Sal biraz.
Heh.
Ee, o.
Tut.
Allah seni kahretsin.
Abi orada kal, ben sana ipi.
Enes abi geç al. Ya amına koyayım iki kutuyla şey yapsana diyeceğim de olmuyor ki. Doğru ışığı engelli.
Hakikaten niye sen iki kutu denemiyor?
Yok ışığı engelliyor abi.
Enes abi ışığı engeller.
Geç abi.
Ha doğru. Oo, bak göbekli bir insanım. Fazla şey yapma. Oynaştırma.
Bir adım at abi.
<laughs> Ya Allah bunlar ne?
Al abi.
Oo, oo. Burası mı? Ee, ee.
<laughs>
Abi lan.
Heh. Dur.
He.
Dur. Tamam. Artık gelin amına koyayım.
Oynaştırma. Aleti bozacak.
Allah'ım ya.
More seeds for our collection.
Konuşma lan, sen de bir bok yapmışsın gibi.
This must be the White Midsummer Rose.
Ben gidiyorum. Vallahi ya bir bok yapmış gibi konuşuyor
Pretty,
Lan yarım
oradan.
like diamonds.
yarım saattir bulmacanın nasıl çözeceğini bilmedim. beş saniye için geldim. Böyle yapılacak dedim.
Amazon'a şeyi. Konuşma.
Ya şuraya amına.
Beyler aşağıdakini almıyoruz mu?
Aşağıda mı bir şey var?
Evet.
Bir bok yok abi. Ha aşağıda şunu. Onu Samet'in iple kendisi alması gerekiyor.
Adam iple kendisi sarkarak alacak. Hı. O alır gelir abi. Devam edelim. Şimdi gel.
Bir dakika, bir şey denemek istiyorum.
Olur abi.
Uuu.
Hatta öyle bir görev vardı. Biz sağ Yasin'e anlatana kadar.
Canımız çıktıydı amına koyayım.
Ha, tamam. Anladım. Abi ne telle kıraman amına koyayım.
<laughs>
Emin misin? <laughs>
Sen öyle neden söyledin amına koyayım? Kırana kadar uğraşacak şimdi onu.
Oyun mekaniğine aykırı amına koyayım. Samet gelebilecek mi? Tamam. Abi mücadele varken neye geçmeye çalışıyorsun kanka?
Ya çık. Sokacağım metaline.
Aynen benim yanıma atın ya.
<laughs>
Adam buz ama neyse.
Samet buz yap.
Diko.
Suyu demiştim ama. Suyun altına mı bakıyorsun abi?
Anladım. Geçti ya zaten.
Bak abi.
Hmm, her zaman.
Ay zamanında ikinci oyunda ne buz altına saklamıştı pezevenk ya.
Bu arada su altında bir şey var.
Evet gördüm. İkinci oyunda su ne kadar önemli bir etmendi ya. Evet. Enes abi bizden önce gelmiş buraya. Şimdi gel abi gel gel gel. Gel çözdüm gel. Dünyanın en saçma şeyi olacak ama gel.
Suyu şey yapacak, su atacak.
Evet, siz, sizin çıkmanız gerekiyor. Ben sana mesela dondur dediğimde dondurman gerekiyor.
Abi ben aşağı Al.
Ee, Enes abi sen atla. Atlar mısın abi? Şimdi dondur şeyi, kutuyu, ee, bitkiyi. Heh. Şimdi gel abi. Şimdi hayali kalkan koy. Hı. Koy şimdi. Süper. Enes abi çekil şimdi oradan. Kutuyu almam lazım. Samet bir bozsana. Şimdi dondur Samet. Enes abi.
Geç abi.
İpe değil normal şeyden de geçebilirsin abi. Heh. Güzel.
Çıkalım. Gidelim. Şu Samet. Ha, benim kutum da sığıyormuş.
Aşağıda bir şey var.
Benim kutum da sığıyormuş. Sen devam edin, devam edin.
Samet'i
Sen abi niye şifre geçmedin? Enes abi buraya bir, oraya bir. Biraz yukarı abi eğim vererek at.
Heh, tam öyle abi.
Çok güzel.
Hmm.
Üçüncü.
Kure, şuraya Aa, kutu da olmuyor. Ne bok yiyeceğiz?
Düşünüyorum, bekleyin.
Ben düşünüyorum şu an, bir dakika.
Bekle. Gel abi.
Bir dakika. Çek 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 topu, çek topu, çek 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 çek. Dur bir yavrum, topu öyle çekme. Şuraya kutuyu getir. Şuraya bir tane hayali kalkan abi. İki tane kutu yapsana şuraya. Bırak topu.
Rahat.
Koy onu da üst üste. Bekle.
Ha diyorsun ki abi Samet veya senin üstüne çıkman lazım ki ben kutuyu koyabileyim. Siz şunu anlatamadım hala. Tamam, anladım yapmak istediğini. Çok doğru bir tabir.
Kaldır kutuları.
Kalkan da doğru koyamamışsın abi. Biraz daha aşağı bakacak şekilde koyman gerekiyormuş.
Buraya koyacaksın abi. Tam bak tam buraya zıpladığım yere.
Dur.
Çekil abi. Çekil abi.
Tamam. Tamam. Kal öyle.
İkinci kutuya gerek yok sanki ama.
Şöyle yaparsak tam oturacak. Tamam. Şimdi kaldır kalkalım.
Hı. Açıl ustam açıl.
Here's the last one,
Damn bro.
Aa dur.
the orange Trollius.
Tamam, sonuncuyu da alma.
Trollius?